Keşke dönmek zorunda olmasaydım. Babam anlar mı? Yüzüme bakarsa kesin anlar.
Hoş geldiniz.
Beşir mi geldi?
Evet.
Beşir?
Merhaba.
Ay hiç iyi bakmamışsın kendine. Ne bu öksürük?
Doktora görünmek için indim İstanbul'a.
Hadi canım.
Görüşürüz. Herkes yüzümden anlıyor gibi geliyor.
Bakayım. Aa, evet.
Behlül.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Doğrudan yukarı çıkalım, ben üstümü değiştireyim, öyle inelim aşağı.
Kaptan Sinbad'la nişanlısı çıkamadılar yukarı bir türlü.
Sen otur ben bakayım. Belki baş ağrısı için ilaç filan ister.
İzninizle ben de bir mutfağı kontrol edeyim.
Rica etsem bugün bu konuyu mesela hiç konuşmasak, aşağı filan inmesek.
Nasıl isterseniz.
Şöyle geçelim mi?
Bihter?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aşağıda görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.